Dönüp intikam alacaktım ben de. Bu muydu istediğin? Çok bekledim baba.
Devran'ın planındaki açığı yakaladığını düşünen İskender, hamle sırasının kendisine geldiğine inanır ve Cesur ile Devran'ı alt etmek için Karga'yla geçici bir ittifak kurar. Ancak bu hamlenin perde arkasında yatan hesaplaşma çok daha derindir. Karga'ya olan nefretini bastırmak yerine onu kullanmayı seçen İskender, ipleri yeniden eline almak ister.
Geri dönmeni, sarılmanı yıllarca bekledim.
Bu son oyun.
İhsan ise Karga'nın izini sürerek onun bir adım gerisinde kalmamaya çalışır. Artık bu, sadece düşmanların değil, babalar ve oğulların savaşıdır. Devran ise bu savaşta geçmişin acılarıyla yoğrulmuş bir deneyimle ilerlemektedir. İskender'in oyununu fark eden Devran, Cesur'un stratejik hamlesiyle onu kendi ağına çekerek dar bir köşeye sıkıştırır. Karga, babasıyla olan bu amansız mücadelede en zayıf olduğu yerden vurulacağını anlayınca, babasının en büyük düşmanından yardım ister. Bu karar, tüm dengeleri alt üst eder. Artık oyunda üçüncü bir güç vardır ve bu güç, İskender'in en büyük korkularından biridir. İskender, oyunu çözdüğünü ve herkesi yüzüstü bırakıp kurtulacağını düşünürken, Devran'ın zekice hamlesi tüm taşları yerinden oynatır. Sadece bu da değil. Artık İmre de bir tercih yapmak zorundadır. Aysel'in kızı olarak geçmişiyle yüzleşen İmre, ilk kez Devran'ın bunca zamandır içinde biriktirdiği öfkenin büyüklüğünü kavrar. O an, İskender için dönüşü olmayan bir fark ediştir. Artık ortada yalnızca kazanan ya da kaybeden yoktur, herkesin kaybettiği ama bazılarının daha az yara aldığı bir savaş yaşanmaktadır.